İstanbul'un büyükşehiri ve kimi ilçe belediyeleriyle yolsuzluk, hırsızlık, irtikap konusunda affınıza sığınarak söylüyorum, yamyamlığın kitabını yazdığı anlaşılıyor.
İşte bu sözlerle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki soruşturmalara tepki gösterdi. CHP'deki soygun çarkını bozduklarını söyledi.
Öyle ki İstanbul'un CHP'li belediyelerindeki yolsuzlukları dizi yapmaya kalksanız Brezilya dizilerinden daha fazla malzemeyle karşılaşırsınız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Konuşmasının büyük bölümünü İBB'deki yolsuzluk ve terör soruşturmalarına ayırdı. CHP'deki asıl büyük turpların henüz ortalığa dökülmediğine işaret etti.
Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına esas olan bilgi ve belgeleri getirenler CHP'lilerin bizzat kendileridir. Heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.
CHP'nin boykot çağrılarını da eleştirdi Cumhurbaşkanı.
Ana muhalefet partisinin içine düştüğü bu içler acısı hal bizi hem üzüyor hem öfkelendiriyor. Hale bakın. Kalkıyor, tüm medya gruplarını tek tek isim vererek şikayet ediyor. Bizi dünyaya şikayet ediyor. Benim Hazine ve Maliye Bakanımı aynı şekilde şikayet ediyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'da Şehzade Paşa Camii yanındaki kabristana yönelik saldırılara ise sert tepki gösterdi.
O tarihi eserleri bu şekilde yıkmaya yeltenmek yenilir, yutulur bir iş değildir. Onun için de şu anda biz yargımızla da bu işin üzerine gidiyoruz ve bu eylemlere katılanların da tespitini yapmak suretiyle bu yüzü maskeli olan teröristleri tespit edip onların da üzerine gideceğiz.